Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Maide suresi doksanıncı ayet-i kerimeden doksan beşinci ayet-i celileye kadar inşallah tefsir ve irab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ritsun min ameli'ş-şeytan. Ey iman edenler! Şarap, kumar, putlar, fal okları, şeytan işi birer pisliktir. Hamr yani şarap, sarhoşluk veren her türlü içki demektir. Meysir ise Arapların cahiliye devrinde oynadıkları kumar demektir. Ensap, ibadet için dikilmiş putlardır. Ezlam, Beytullah'ın ve putların hizmetçilerinin yanında bulunan oklardır. Ensap, yanlarında kurbanları kestikleri taşlardır. Ezlam, kısmet çektikleri oklardır. Bütün bunlar akılların hoşlanmadığı birer pislik ve necasettir. Şeytanın süslediği habis pisliklerdir. Feştenibûhü lealleküm tüflihûn. Büyük mükafat kazanabilmek için bu pislikleri bırakıp onlardan uzak durun. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adâvete vel bagzâe fil hamri vel meysir. Şeytan bu pisliklerle içki içmeleri ve kumar oynamaları yüzünden müminler arasına düşmanlık ve kin salmaktan başka bir şey istemez. Ve yesuddeküm an zikrillahi ve an anis salah. İçki ve kumarla şeytan dünyamız ve ahiretimiz için faydalı olan Allah'ı anmaktan ve dinimizin direği olan namazı kılmaktan sizi alıkoyar. Yüce Allah içki ve kumarın biri dünyevi, diğeri dini olmak üzere iki kötülüğünün bulunduğunu anlattı. Dünyevi olan şudur: içki kötülükleri ve kina tahrik eder ve içenler arasında yakınlık bağlarını koparır. Kumar ise kişi buna alıştığı bütün servetini harcayıp beş parasız kalıncaya kadar kumar oynamaya devam eder. Nihayet bir şeyi kalmayınca ya ailesinin ya çoluk çocuğunun üzerine kumar oynar. Ee, dini olana gelince, bunların dini yönüne baktığımız zaman içki aşırı keyif ve neşe verdiği için kişiyi Allah'ı anmak ve namaz kılmaktan alakoyar.
Fel entüm müntehün. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Cümle soru şeklinde olmakla birlikte emir manası ifade eder. Vazgeçtiniz demektir. Bundan dolayı Hazreti Ömer radıyallahu anh vazgeçtik Rabbimiz demiştir. Bu soru en beli yasaklama ifadelerindendir. Sanki şöyle denilmiştir. Mutlaka vazgeçmenizi gerektirir içki ve kumardan kötülükler size anlatıldı. Artık vazgeçersiniz. Yoksa eskisi gibi devam mı edeceksiniz? Ve ati'ullah ve ati'ur rasule vahderu. Allah ve Resulünün emirlerine itaat edin. Onlara muhalefetten sakının. Fe in tevelleytum fe'lemû ennemâ alâ rasûlinel belâgul mubîn. Eğer yüz çevirir de Allah ve Resulünün emriyle amel etmezseniz biliniz ki sizi hidayete iletmek ona bağlı değildir. Onun görevi sadece sizi risaleti tebliğ etmektir. Size yaptıklarınızın karşılığını vermek bize aittir. Bu ayet emir ve nehilerden çevirenler için Allah tarafından bir tehdittir. Yüce Allah onlara şöyle der: Emrimden ve nehyimden yüz çeviriyorsanız azabımı bekleyiniz, gazabımdan da sakınınız. Bu ayette çok açık ve şiddetli bir tehdit vardır. Çünkü ayet sizi azaplandırmayı peygamber değil onu gönderen üstlenmiştir manasını da taşımaktadır. Leyse alellezine amenu ve amilu's salihati cunahun fîmâ da'imu. İman eden ve iyi işler yapanlara haram kılınmadan önce yaptıklarından dolayı bir günah yoktur. İçkiyi yasaklayan ayet inince bazı kimseler daha önce içki içtikleri ve kumar parası yedikleri halde ölenlerimiz ne olacak dediler. Bunun üzerine bu ayet indir. Yüce Allah bununla günahın ve kınanmanın ancak isyan etmekle ilgili olduğunu, içki haram kılınmadan önce ölenlerin ise asi sayılmadıklarını bildirdi. İzâ mettegâv ve âmenû ve amilussâlihat. Haram kılınanlardan sakındıkları, iman ve salih amellerde sebat ettikleri takdirde yedikleri içtikleri şeylerde onlar için bir günah yoktur. Sümmettegâv ve âmenû, haram olduğuna inanarak Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakındıkları, sümmettegâv ve ahsenû, sonra Allah'tan korkmaya ve haramlardan sakınmaya devam ettikleri ve kendilerini Allah'a yaklaştıracak güzel ameller işledikleri takdirde onlar için bir günah yoktur. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah salih amel işleyerek kendini kendisine yaklaşanları sever.
Yüce Allah mübalağa ifade etmek için takvayı tekrar tekrar söyledi. Denildi ki takvanın birinci mertebesi şirkten sakınmak, ikincisi masiyetlerden sakınmak, üçüncüsü de günahlardan korunmak için yapılmasında bir beis olmayan şeylerden sakınmaktır. Ya eyyühellezine amenu la yeblüvennekumullahu bi şey'in mine's-saydi tenaluhu eydikum ve rimahukum. Ey iman edenler! Hac veya ümre için ihrama girdiğiniz zaman Allah küçüklerine ellerinizle, büyüklerine de mızraklarınızla yerleştirdiğiniz av hayvanlarıyla sizi mutlaka imtihan eder. Bu ayet Hudeybiye yılında nazil oldu. Yüce Allah onları av hayvanları ile imtihan etti. Onlar bineklerinin üstündeyken o hayvanları elleriyle yakalayarak veya mızraklarıyla yakalayarak avlanmaları mümkün oluyordu. Avcılık Arapların geçim kaynaklarından ve zevk aldıkları işlerden birisiydi. Onların avcılıkla ilgili şiir ve güzel tavsifleri de vardır. لِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ. Allah imanı kuvvetli olduğu için görmediği halde Allah'tan korkan ile imanı zayıf olduğu için korkmayan birbirinden ayrılsın diye bu imtihanı yapar. فَمَنِ اِعْتَدَى بَعْدَ ذَٰلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Bu uyarı ve bildiriden sonra kim avlanmaya yeltenirse bilsin ki onun için elem verici şiddetli bir azap vardır. Ya eyyühellezine amenu la taktulus sayde ve entum hurum. Ey müminler! Hac veya ümre sebebiyle ihrama girmiş iken av hayvanlarını öldürmeyiniz. Ve men katelehu minkum müteammiden fecezâ'un mislu mâ katele minen ne'am. İçinizden kim ihramlı iken kasten av hayvanını öldürürse onun cezası öldürdüğü hayvana denk gelecek deve, sığır, koyun cinsinden bir hayvandır. Yahkumu bihi deva adlin minkum. Hangi hayvanın denk olacağına Müslümanlardan iki adil hakem hüküm verir. Hedyen baligal Kabe. Bu da Kabe'de kesilmek ve fakirlerine sadaka olarak dağıtılmak üzere oraya gönderilen bir kurbandır. Avlanan hayvan serçe ve çekirge gibi bir hayvan olup deve, sığır ve koyun cinsinden bir dengi yoksa bu takdirde değerini sadaka olarak vermesi gerekir. Ev kefaratün da'amu mesakin. İhramlı kimse öldürdüğü hayvanın dengini bulamazsa öldürülen av hayvanının değeri takdir edilerek bir miktar yiyecek satın alınır ve her fakire ondan bir müt verilir. Ev adlün zâlike Ev adlu zâlike siyamen liyezûga vebâlü emri. Veya ihramın hürmetini ihlal etmenin cezasını çekmesi için her müdde karşılık bir gün oruç tutması gerekir. Yüce Allah ihramlının av hayvanını öldürmesi halinde gerekli olan cezaları saydı. Önce deve, sığır ve koyun cinsinden olan cezaları, sonra da yiyecek şeyleri, daha sonra da orucu anlattı. İmam Malik ve Cumhur'a göre ihramlı iken avlanan kimse bunlardan birini yerine getirmekte serbesttir. Ev veya edatı, bu yapılan atıf bunu gerekmektedir. Bunu gerektirmektedir. Afallahu amma selef. Haram kılınmadan önce öldürdüğünüz hayvanlardan dolayı meydana gelen günahı Allah affetti buyurmaktadır burada Allahü Teala. <clears throat> Ve men ade feyentegimullahu min. Kim ihramlı iken tekrar av hayvanını öldürürse Allah ahirette onun cezasını verir. Vallahu azizün züntikam. Allah işinde galiptir. Kendisine isyan edenleri cezalandırır buyurarak Allahu Teala burada da bu hüküm ayetleriyle bu sayfanın tefsirini bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi aynı sayfanın e, irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ya nida, eyyü münada. Evet, ha tenbih edatı ellezine eyyüden e, sıfattır. Amenu mazi fiil, damme üzere mebni, vav onun faili. İnnemel hamru dediğimiz zaman burada innema e, hasır edatıdır. Kafe mükafe. El hamru e, müpteda merfu, raf alameti damme, vel meysiru ona matuf, vel ensabı ona matuf, vel ezlamı ensab üzerine matuf, ritsün haber. Yani e, burada el hamru müpteda, vel meysiru müpteda, vel ensabı müpteda, vel ezlam müpteda, ritsün haberdir. Minemeli şeytanda ritsün e, haberinin mamülüdür. E, muzaf muzaf ile beraber mef'ulü bir gayri sarihtir. Feştenibühü, fe burada rabıt, iştenibü emir fiil, mebnin be asfin nun, vav faili, hü mef'ulü bis sarih. Lealleküm tüflihun, lealle teratsi ve nasb edatı, küm zamir mutasım fi mahal nasb ismi lealle, tüflihun fiil muzari merfu alameti, bisubutun nun vav faile beraber, leallenin haberi ve mahallen e, merfu cümle olarak. İnnema yine e, hasır edatı, kafe mükafe, Bunun iraptan mahalli yoktur. La mahalle hamlel irab. Yuridu fiil muzari merfu alameti damme. Eşşeytanı onun faili merfu alameti damme. En yuqi'a en nasb edatı. Yuqi'a fiil muzari en ile mansup nasb alameti fetha. İşte bu en ile geldiği için müevvel mastardır. Aynı zamanda yuridünün mef'uludur bu cümle olarak. Beyneküm beyne muzaf küm muzaf ile bu da yuqanın mef'ulü bis sarihi. El adaveti mef'ulü bis sarih mansub vel baza ona matuf yine e, mef'ulü bis sarih. Fil hamri mef'ulü bi gayri sarih. E, vel meysiri hamr üzerine matuf. Ve yesudde dediğimiz zaman muzari bu da yine e, yukarıdaki yuga'ya matuf olduğu için mansup enden dolayı e, faili müstetir hüve. E, küm mef'ulü bis sarih an zikrillahi mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzafile ve anis salah yine mef'ulü bi gayri sarih üzerine matuf. Fel entüm müntehün dediğimiz zaman fe rabıt hel istifham entüm zamir-i munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda müntehün burada haber merfu alameti vav. Ve atiullâhe vav atıf ati'u emir fiil mebni bi hasfin nun vav fail Allah'a mef'ul bisarih ve ati'u yine emir fiil mebni bi hasfin nun vav fail er rasule mef'ul bisarih vahderu emir fiil mebni bi hasfin nun vav faili fe in tevelleytüm'deki fe atıf inşaat edatı tevelleytüm e, mazi fiil sükun üzere mebni tüm zamir muttasıl mermi fi mahalli raf faili fe'alemu fe rabıt i'lemu burada emir fiil mebni bi hasfin nun vav faili ennema e, evet e, enne hur müşebbehe ma onun nesidir ismi. E, evet e, burada ma kafe ile ennenin ameli bozulmuştur. O zaman ala rasulina mukaddem haber el belâhu muahhar mübteda el mübinde belâhunun sıfatıdır diyoruz. Evet. Leyse alellezine amenu leyse burada mazi ve camit fiillerdendir. E, Alellezine o leysenin nesidir? E, öne geçmiş olan haberidir. E, mahallen merfudur. E, amenu e, mahallen masuptur. Çünkü leyse kâne gibi amel eder. Amenu mazi fiil damme üzere mebni ve amilü amen üzerinde matuf mazi fiil damme üzere mebni ve faale salihati mef'ul bisarih. Cünahun leysenin ismidir ve merfudur. Fima da'imu dediğimiz zaman fima mef'ul bi gayri sarih da'imu mazi fiil damme üzere mebni ve faili idâ şart edatı ma zait burada ittegav evet mazi fiil E, damme üzere mebni vav faili ve amenu yine mazi fiil damme üzere mebni vav faili ve amilu onun üzerine matuf mazi fiil vav faili es-salihati mef'ulü bih sarih masum nasb alameti kesra sümme atfedatı ittega o yine mazi fiil e, damme üzere mebni vav faili ve amenu e, yine mazi fiil e, vav faili sümme atıf ittegav yine mazi vav faili ve ahsenu mazi fiil vav faili. Vallahu yuhibbul muhsinin. Vav istinafiye Allahu mübteda merfu raf alameti damme yuhibbu fiil muzari merfu raf alameti damme faili müstetir hüve. Ee, evet bu da e, haber. Muhsinin mef'ul bis sarih yuhibbu fiilinin. Ya eyyühellezine amenu ya nida eyyü münada hatem bi ellezine eyyünün sıfatı amenu mazi fiil le yeblüvenneküm buradaki lam lamı evet yeblüvenne dediğimiz zaman da burada kasem için gelmiş. Yeblüvenne fiil muzari burada kendisine nun bitiştiği için fethacere mebni küm mef'ulü bisarih Allahu onun faili bir şeyin mef'ulü bi gayri sarih mine saydı yine mef'ulü bih gayri sarih. Tenalü e, muzari fiil e, evet kendisi merfu. Eydiküm de onun faili evet eydiküm tenalünün faili geldi muzaf muzaf ileyh olarak gelmiştir. Ve rimahuküm o eydi üzerine matuftur. Liya'lemallahu'daki lam lam-ı talil ya'leme fiili muzari lam-ı talilden dolayı mansup nasb alameti fethi Allah onun faili. Men yahâfühü men burada mef'ul bis sarih yahâfü fiili muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve mef'ul bis sarih bil gaybi de mef'ul bih gayri sarih olarak ne yapmıştır? Gelmiştir. Fe istinafiye men şart edatı şart ismi yani burada. Ee, i'teda dediğimiz zaman bu da mazi fiil. Evet. Mazi fiil. Ba'de zalike ba'de zarf muzaf zalike muzaf ileyh. Felehu azabun elim fe rabıt lehu şibi cümle olarak öne geçmiş haber mahallen merfu azabı muahhar müpteda mevsuf elimin onun sıfatıdır. Felehu azabun elim buradaki men müptedasının da aynı zamanda haberidir. Çünkü önceden geçen men şart ismi müptedadır.
Ya ellezine amenu yani da eyyümünada hatemi ellezine eyyünün sıfatı amenu mazi fiil damme üzere mebni ve faili la e, nefi cezmedatı taktülü e, fiil muzari la'dan dolayı mezum cezme alameti bi hasfin nun ve faili esayda mef'ul bis sarih. Ve entüm hurum vav vav haliye entüm zamir munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda hurumun haber merfu alameti damme ve entüm hurum mahallen mansup hal cümlesi. Ve men katelehu vav atıf men yine şart ismi mahallen merfu mübteda katele mazi fiil huve faili hü mefru bisarih minküm mefru bi kaysarih müteammiden hal mansup nasb alameti fetha ve cezaün buradaki fe rabıt cezaün mübteda mislü haber muzaf ma muzaf ileyh katele yine mazi fiil fetha üzere mebni ve faili minen neami mefru bi gayri sarih yahkümü muzari fiil merfu raf alameti damme bihi mefru bi gayri sarih zeva adlin burada zeva tesniyedir ve yahkümü fiilinin failidir. E, izafetten dolayı e, nun burada ne yapmıştır? Düşmüştür. Yani zevani adlin takdirindedir. E, evet. Minküm onun sıfatıdır. Adlinin sıfatıdır. Hediyen hal mansup nasb alamet fetha. Baligal kiabe dediğimiz zaman da e, bu da e, sıfatıdır. E, muzaf muzafile. Ev kefaratün e, ev atfedatı e, kefaratün e, bu e, evet. Taamü kefaratün dediğimiz zaman da bu ceza kefaratün şeklindedir. E, ceza mübteda kefaratün haber olarak gelmiştir. Taamü mesakin dediğimiz zaman da burada atfı beyan vardır. Mesakini burada muzaf ileyhtir. Taamü muzaf, mesakini muzaf ileyh. Ev adlün bu da yine e, e, atıfla gelmiştir. E, adlü ceza ve adlü zalike takdirindedir. E, yani müptedası mahsuf haberdir. Muzaf muzafile. Sıyamen temizdir. Li yedûga dediğimiz zaman lam lamı tali yedûga fiili muzari lam taliden dolayı mansup nasb alameti fetha ve bale emri o da e, izafetle mef'ulü bih sarih yedûga fiilinin.
Afallahu afa mazi fiil, Allah onun faili, amma mef'ul bi gayri selefe yine mazi fiil, fetazere mebni faili nedir? Hüvedir. Ve men ade vav atıf men şart edatı ve müpteda, ade mazi fiil faili müstetir hüve, feyentegimullahu dediğimiz zaman fe rabıt yentegimu e, fiil muzari, Allah onun faili, e, bu da men müptedasının haberidir. Minhü mef'ul bi gayri sarih. Vallahu azizün züntikam. Vav istinafi Allahu müpteda merfu felameti damme, azizün haber merfu felameti damme ve mevsuf zü azizünün sıfatıdır. Muzaf intikamında muzaf ileyh olarak gelmiştir diyoruz ve bugünkü dersimizin irabını da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ile liqa inşallah.